Merhabalar efendim, ben geldim. Evet, ne yapıyoruz? Simulacra'ya devam ediyoruz. Ben güya elimde stok video olsun diye iki tane video çektim. Simulacra videosu, işte format bulmasıdır, cartıdır, cortudur, cort, cortudur. <laughs> Onlarla uğraştım biraz. İki videoyu da hemen <laughs> yükledim. Kendimi tutamadım. <laughs> Evet, o yüzden şimdi video çekmeye devam edeyim. Yani şey, o kadar çok alışmışım ki çektiğim gibi direkt yüklemeye, yani video hazır olduğu gibi yüklemeye alışmışım. Öyle şeyler. O zaman continue diyorum efendim. <laughs> Evet, kulaklığımı iyice taktım. Not defterim orada, bilgisayarım orada, suyum burada, her şeyim hazır. Bu bölümde kalkıp bir şeyler almam gerekmeyecek diye umuyorum. Evet, vlog, vlog. Bir tane vlog açılmıştı. Onu izleyelim.
Oh my God. What if I didn't? What if I just went on living a lie?
Ya eğer yapmadıysam ya işte
And he can do it looking me dead in the eyes. God, and he hasn't stopped texting me since. What what does that mean? Does he still love me?
Greg'den bahsediyor.
Then why would he... You know what? I hope it's positive. I hope she's pregnant. Yeah, he always wanted a family. Now everyone's happy. Everyone's happy.
Üste onun telefonuna baktım yazıyor. Düzelttiğimiz bir mesajda da söylüyordu ya, ben de onun telefonunu alıp baktım ve ona gösterdim bulduğum şeyleri. Telefonunda anladığım kadarıyla Greg Anna'yı aldatmış ve aldattığı kadın da hamileymiş. Anna diyor ki umarım işte test sonucu pozitiftir. O işte Greg'den bahsederek her zaman bir aile istiyordu. Şimdi herkes mutlu falan diyor. Eğer telefona bakmasaydım ne olacaktı? Yani o bunları bile bile hala benim gözümün içine bakmaya devam edebiliyor tarzında şeyler de söyledi. Hmm, aralarındaki anlaşmazlığın sebebini öğrenmiş olduk. Ashley'nin Anna'nın kaybolmasıyla alakalı hiçbir şey öğrenmediğinden emin olacağız ve Anna'yı bul diyor. Tamam, şu anda bize söylediği, yani direkt olarak söylediği bir şey yok. O yüzden telefonunu kurcalayacağım biraz. Hmm. Tim Faraday. Muhtemelen bu kişi patronumuz ve bize kızmış. Diyor ki sana sorduğum veriler nerede diyor, bu sana bunu soruşumun milyonuncu defası. Eğer bir daha işte bana itaatsizlik edersen, yani sözümden çıkarsan falan filan. Yani bu işte en iyisi olmak istiyorsak bazı fedakarlıklarda bulunmamız gerekiyor dedi. Öteki türlü senin işte sadakatini sorgulamam gerekiyor dedi. Aa şey, çalıştığımız yerin adı Faraday Safety, yani güvenlik.
şirketi. Ve bize yazan kişi de Tim Faraday, bu şirketin C E O'su. Yani işle alakalı bazı sıkıntılarımız var zaten, bunu biliyorduk. Patronumuz işte bize böyle bir mail atmış. Bize işte büyük harflerle büyük büyük tehditvari laflar. Tamam. Picked up. Aa, aa bu Instagram. Tamam. Burada önemli bir şey yok. Evet, Faraday, yani çalıştığımız yerden birisi. Biz mi göndermişiz? Evet evet biz göndermişiz, yani Ena göndermiş. Selam Ed. Sanırım bu şey çalışıyor, teşekkürler yeniden diyor. Ondan sonra Ed bize bir geri cevap vermiş. Yani biz Ena, Ed'e bir şey hakkında teşekkür etmiş. Verdiğin tavsiye atıyorum, işe yarıyor demiş. Ed'in geri cevabı da selam Ena. O S, iOS gibi bir şey muhtemelen, bir işletim sistemi. Çok fazla bug'lıymış. Yani içinde bir sürü hata varmış. Yaptıkları bir şey anladığım kadarıyla bir güvenlik sistemi. Ama sana bu konuda yardımcı olabilirim diyor. Bazen sistemin yaptığı işlemler doğru bir şekilde tamamlanamıyormuş. Bu işlemleri senin kendin yapman gerekiyormuş. Kendi elinle yapman gerekiyormuş. Hmm. Bir fotoğraftan bahsediyor sanırım. İşte bozulmuş dosyanın üstünde olduğundan emin ol, yani katman mantığı. Senin koyacağın fotoğrafın onun üstünde, yani gören kişi buradaysa katman, bozulmuş katman burada, fotoğrafın üstü olduğundan emin ol. Ondan sonra bunun işe yaraması gerekiyor dedi. Yani fotoğrafların yeniden yüklenir diyor. Umarım bu yardımcı olur. Kahve muhabbeti geçiyor bunların arasında ama hadi bakalım. Birlikte kahve mi içmişler, ne olmuş? Biz de Ed'e geri bir mesaj daha göndermişiz. Bu telefon olaylarıyla alakalı canını tekrardan sıktığım için özür dilerim diyor. Sanırım o O S şeyini son sürüme yüklemiş, güncellemiş ve kafasını karıştıran bir şeyler olduğundan bahsediyor Ena. Ne? Burada telefonun şarjı giderek azalıyor. Yani oyunun içindeki telefonun. Onunla yapacağımız bir şey var mı acaba? Yakın zamanda telefonu sıfırladım ve hafızamı geri yükledim diyor. Aslında geri yüklenmesi gereken çoğu işte konuşmalarım, e-maillerim ve fotoğraflarımın çoğu gitti diyor. Garip olan kısmı da jumbled up ne demek bilmiyorum. Bunu da ekrana koyarım. Bilmediğim kelimeleri ekrana koydum geçen bölümde. Bazı mesajlarının bir şeyler olduğundan bahsediyor. Muhtemelen bozulmalardan bahsediyor. Evet evet mesajların bozulduğunu söylüyor diyor alttaki cümlede de. Ve bunun hakkında orijinal forumlarda hiçbir şey bulamadım dedi böyle bir sorunla alakalı. Eski fotoğraflarını ya da mesajlarını geri, geri alamaması çok sinirini bozuyormuş. Bana tekrardan işte yardım edebilir misin lütfen diyor. Bu sefer de kahveler benden demiş. Buna da cevap gelmemiş. Ena'nın telefonu son zamanlarda resetlediğini ve verilerinin çoğunu geri alamadığını öğrenmiş olduk. Jabber bence Twitter tarzında bir şey. Evet evet. Aha.
Jabber on beş Ağustos iki bin on yedi gününde garip bir hesaba erişim bildirimi almış ve bunu bize göndermiş. I P adresini gönderiyor. Eğer bu sen değilsen, sensen işte bunu görmezden gelebilirsin. Sen değilsen işte bizimle iletişime geç diyor. Elizabeth, sen kimsin acaba? Elizabeth'ten bize gelen bir mesaj. Anna. Application uygulama olması lazım yanlış hatırlamıyor isem. Elizabeth bize diyor ki senin işte uygulamanı aldım ama şu anda <laughs> e, patron onun üstüne oturuyor. <laughs> Burayı anlamadım. Yani onun üstünde duruyor tarzında bir şey olabilir. Tam anlamadım demek istediği şeyi. Ofise geldiğin zaman bana yazarsın ve ben de sana olanı biteni açıklarım demiş. Ondan sonra Anna ona geri yazmış. Selam Elizabeth. Bu application üzerindeki iki haftalık çalışmamı bırakacak mıyım diyor. Tam anlamadım buradaki bu sayfadaki konuşmaları ya. O zamandan beri senden hiçbir şey duymadım dedi. İşte yazdığından beri. Ne zaman yazmış? yirmi July. Ama biz de yirmi July'da demişiz. Allah Allah. Eğer desteklenen bir şey değilse bunu tamamen anlayabilirim. Sadece neye hazırlıklı olmam gerektiğini bilmem gerekiyor demiş Anna. Rainforest. Bu ne acaba? Ha, bir sipariş. <laughs> Amazon. <laughs> Amazon'un logosuydu değil mi o okulu olan? Siparişin yola çıktı. Myths and Structures has been shipped. Bu galiba bir kitap. Mitler ve yani miti anladım bir tek bunun içinden ama başka bir kitap daha, ya bunlar kitap diye düşünüyorum. O da yola çıkmış. Eğer işte kargolarını takip etmek istiyorsan Rainforest hesabına giriş yap diyor. Aha, Merv diye birinden bize bir mesaj gelmiş ve bozuk bir mesaj. Üstü bir okuyalım ilk önce. Haftaya işte gift swap, sanırım işte çekiliş yapmışlar ve birbirlerine hediye alıyorlar. Benim aklımda öyle bir şey canlandı. Hediye alacağım kişi sensin gibi duruyor diyor. Biliyorum işte hediyeler normalde sır olmalı kimin kime alacağı ama sana işte istemediğim bir hediye almak istemem. O yüzden seninle iletişime geçmek istedim dedi. Ve e, bu yüzden gelenekleri kırıyorum ve senin gerçekten hak ettiğin bir şeyi almak istiyorum sana demiş. Şu bozuk mesaja bakalım, şu ses. Hmm. Evet, burada bayağı bir harf var. I'la da başlayabiliriz, Tell'de de. Tell me your body size and I pick the dress and I will pick the perfect dress for you. <laughs> Yaptım.
Oo, bayağı uzun bu mesaj ha. You somehow managed to look so hot in office wear. <laughs> Ofisten bir arkadaşımız bu da, iş arkadaşımız ve diyor ki ofis kıyafetleriyle bile çok çekici gözükebiliyorsun nasıl oluyorsa dedi. O zaman sana neden ofiste giymen için güzel bir elbise almıyorum ki dedi. Bana bedenini söyle, kıyafet bedenini söyle, ben de senin için mükemmel olan elbiseyi alacağım diyor. <laughs> Bana <laughs> göğüs, bel ve popo <laughs> ölçülerini tam olarak verdiğinden emin ol diyor. Tek denemede en mükemmel olanı almak istiyorum diyor ama bir tık şüpheli mesajlar yazıyorsunuz. O ne demek bilmiyorum. Bir elbise çeşidinden bahsediyor. Senin için mükemmel durur demiş. Göğüs kısmı daha dar olan ve e, uzun bacaklı bir elbise ya da tulum sanırım. Senin üzerinde çok güzel durur diyor. Bazıları bunun dikkat dağıtıcı olabileceğini söyleyebilir ama eğer ki böyle bir vücuda, böyle bir güzelliğe sahipsen bunu göstermen gerekiyor <laughs> diyor mesajda. Merv. Peki. Do the Right Thing'den bize gelen bir mail. Harbiden korktum. <laughs> Kulaklıkta tam takılı. Öğrenciler kendilerini beslemekten aciz diye bir şey gelmiş. Ülkeler askeri savunmaları, insanların sağlığı ve ekonomileri hakkında fikirler üretmeye çalışarak gecelerini gündüzlerini geçiriyorlar. Ama burada bunlardan daha büyük bir tehlike var diyor. Söz konusu olan daha büyük bir tehlike var. Ve bunlardan daha tehlikeli çünkü zararsız olduğu düşünülerek görmezden geliniyor diyor mesajda. Borç demek değil miydi ya? Debt. Bu konu işte öğrenci borçları diyor. Mezun olan yüzlerce öğrenci kampüslerini terk ediyor ve iş sektörüne atılıyor. Şeyden bahsediyor ya, yeni mezun olan insanların az parayla hayatta kalmaya çalışması yüzünden ortada bir sıkıntı var diyor. Onları işte kalabilecekleri güvenli bir yer ve giyebilecekleri kıyafetlerle birlikte tut. <laughs> Keep them. <laughs> Türkçesini toparlayamadım. Üniversitelerin belli ücretleri oluyor ya, onları geri ödemeleriyle alakalı, yani o borçları geri ödemeleriyle alakalı bir şey bu. Bunun son paragrafını da okumayacağım. Yani burada öğrencilerin, yeni mezun olan öğrencilerin haklarıyla alakalı bize bir mail gelmiş. Bu ne? Dice Roll. Haftalık gazete. Hmm, seyahat etmenin arkadaş edinmenin en etkili yollarından birisi olduğundan bahsediyor. Dünya vatandaşı olmak, işte o hayatı deneyimlemek ve hatıra niteliğindeki fotoğraf ve videoları seninle birlikte evine geri getirmekten bahsediyor. Bunların üstüne uzaya çıkmaktan başka hiçbir şey geçemez diyor. Sınırları geçmenin kendine has bir büyüleyiciliği var. Kaçırılma?
Gayet iyi giderken bir anda ne? Ben bunu okumasam olmuyor. <laughs> Çok üşendim. Ya burada kaçırılmayla alakalı, böyle silahlanılmış bir soygunla alakalı bir şeylerden bahsediliyor. Öyle şeyler. Tamam. Mailimizi hallettiğimize göre Spark'a mı baksak, chatlere mi baksak? Ashley ile olan konuşmalarımıza bakalım. Greg'den bahsederek beni birkaç gündür arıyor ve ben hiçbirine cevap vermedim demiş Anna. Senin yanına gelmeli miyim diye soruyor Ashley. Anna da bilmiyorum diye cevap vermiş. Sinirli bir şekilde evin içinde volta atıp duruyorum diyor. Ve üzgün olmam hakkında kendimi suçluyorum diyor. Ashley de e, sarılmalar demiş. Telefon üstünden işte ona sarılarak destek çıkmaya çalışıyor. Toby kedisinden bahsediyor. İhtiyacım olan tek sevgili diyor. First one. <laughs> Kedisiyle evlenmeye karar verecek kadar umutsuz olan ilk kadın olacağım diyor. Ee, şey bir kedinin eşi olmanın vakti geldi falan diyor.
Do you, Anna, take Tobias the cat as your lawfully wedded husband? To have
Şey diyor. Anna, kedi olan Tobias'ı eşin olarak kabul ediyor musun? <laughs> Şeklinde sarkastik bir ses kaydı atmış. Ee, Anna da şey, Ashley de diyor ki kulağa berbat geliyor. Benim boktan şakalarımı yalnız bırak diyor. Bunlar gayet komik. Ee, Ashley de demiş ki tamam o zaman seni daha sonra arayacağım, tamam mı? Anna da tamam okey diyor. Ondan sonra Ashley de kalp atmış bize. üç Ağustos. Bunlar hangi gün? iki Ağustos. Biz şu an on beş Ağustos'tayız galiba. üç Ağustos'ta yani bir sonraki gün bugün nasıl hissediyorsun güzellik diye sormuş. Taşlarla dolu bir çanta gibi hissediyorum demiş. Ve o taşlar da kurutulmuş boklardan oluşuyormuş gibi hissediyormuş. Burada işiyle alakalı bazı sıkıntılardan bahsediyor. İşte biz insanlara yardım etmek mi için çalışıyoruz yoksa C E O'muzu yüceltmek için mi çalışıyoruz? Bunun hakkında kafamız karışıyor diyor. Da kardeşim. Ve bu işte güzel fotoğrafın arka planında ise daha fazla boktan e, kiremitler, işte taşlar, üst üste koyulmuş taşlar var diyor. Üzerine yağmur yağan bazı taşlardan bahsediyor. Daha az bok gibi olan formuna geri dönmüş kiremitler <laughs> diyor. Karışık anlatmış biraz, ben daha da karıştırıyorum. Ve en sonunda da güneşin altında kuruyor ve lekeden başka hiçbir şey bırakmıyor diyor. Ve ben de şu anda o lekeyim diyor. Yani birazcık duygusal, psikolojikman çöküşler yaşamış burada. Eşi de bu anlatımına alkışlayarak karşılık <laughs> vermiş. Anna da diyor ki şu son zamanlarda biraz fazla kitap okuyorum. Eşi demiş ki tamam, eğer ihtiyacın olursa beni ararsın. Selam yakışıklı yazmış ondan sonra bir sonraki gün Ashley. Anna da kim ben mi <laughs> falan. Nasıl gidiyor diye sormuş. Aynı Diye cevap vermiş Anna da. Hadi yarın takılalım diyor Ashley. Anna da bilmiyorum diye cevap vermiş. Kendi işte kızgınlık içindeki yalnızlık çukurumda gayet iyi gidiyorum diye cevap vermiş. Ve bir kitapta gayet iyi bir şekilde ilerliyorum kitabı okuma konusunda, bilirsin. Bir yazardan bahsediyor. Daha eski bir yazardan. Zamanın çok daha ötesinde yazan birisiymiş diyor. Televizyonu açtığımda kime güvenmem gerek diye sormuş. Anna da diyor ki, şey Ashley de diyor ki neden yarın benimle takılmıyorsun? Yarın benimle takıl <laughs> falan diye uzatarak yazmış. Ve senin kültürel şeylerinden daha seksiyim diye cevap vermiş. Anna da eh falan <laughs> yapmış. Benim işte e, date'im ol, senin için güzel bir date olacağım falan <laughs> diyor. Giderek güzelleşecek falan. <laughs> Ve birlikte şehre gideceğiz demiş. Anna da eee falan yapıyor. <laughs> Hadi ama demiş Ashley. Ee, ondan sonra Anna da demiş ki sen iyi misin? Senin içine ne kaçtı? Yani sana ne oldu tarzında sorular soruyor. Ondan sonra he nereye gittin diye bir mesaj atmış. Bu dördünde mi oluyordu? Evet. Sonraki günde Ashley'den bir sesli mesaj gelmiş.
Hey, um, God, I just read my text. I am so, so sorry. Can you do me a favor and just ignore all of it? <laughs> I had a wee bit too much to drink last night, and I have no idea what I was saying. I'll make it up to you, okay? I'm going back to sleep, so I'll catch you soon, all right?
Yazdığım şeyleri okudum şimdi diyor. Çok özür dilerim. Bunları sadece görmezden gelemez misin diye sormuş. İşte dün gece biraz fazla sarhoştum. Ne yazdığım hakkında pek bir fikrim yok. Bunları lütfen sadece görmezden gel. Bunu senin için telafi edeceğim dedi. De bu nefes sesleri niye giderek sıklaşıyor? Tamam, Ashley ile olan mesajları da okuduk. Geriye bir tek Spark kaldı. Taylor şu an online bu arada. Taylor'la olan mesajları da okuyalım. Ee, bir anda Titanic yazmış Taylor. Anna da demiş ki ne? It's my icebreaker. <laughs> Diyor ki bu benim işte aradaki buzları kırıcım. Yani Titanic buzdağına falan çarpıyor ya. Öyle bir espri yapmaya çalışmış. Bunların arası bir tık soğuk gibi ya. Yani Taylor ona yürümeye çalışıyor, Anna karşılık vermiyor. Bu da aranızdaki buzlar kırılsın diye Titanic yazmış. Anna da demiş ki haha that's cute. Tatlıydı demiş. Ama insanlar öldü de <laughs> falan.
Taylor da demiş ki evet, bunun üstünde biraz çalışmam gerekiyor. Yani sen hayvanlardan hoşlanan bir insansın değil mi? Köpek mi diye sormuş. Anna da kedi demiş. Taylor da demiş ki umuyorum sadece bir tanedir diyor. Bir tane olsa da gayet dolu dolu bir kedi. <laughs> Şu yaşımda da o kadar kedi delisi bir hanımefendi değilim demiş. Burada ne demek istediğini anlamadım. Taylor hakkında bir şeyden bahsediyor. O da onaylıyor. Bir şeyi kanıtlamasını istemiş. Komik bir gülümsemeyle.
I got my eyes on you. You're everything that I see. I want your heart, love, and emotion endlessly. I can't get over you. You left your mark on me. I want your heart, love, and emotion endlessly. Ow.
Oh. <laughs> Ay çok iyiydi. Çok iyiydi. Ben Tyler'ı seviyorum ya. Ay Tyler çok tatlı. Şarkı söyleme yeteneğini kanıtlamış işte. Anna diyor ki oh wow. Bu hiç fena değildi. Duşların daha iyi bir akustik verdiği doğru mu diye soruyor. Taylor da demiş ki evet ama eğer orada şarkı söyleyeceksem şampuanları ve sabunları bir yere kaldırmam gerekiyor dedi. İlginç. Peki o neden diye soruyor. <laughs> Öteki türlü bu bir soğan... So- soğan? Ee, şey, <laughs> soap. <laughs> Soap da değil. Soap. Ee, sabun operası olurdu diyor. Anna da buna gülmüş ee, ve demiş ki bu sefer beni güldürmeyi başardın. Bunun karşılığında bir şey alabilir miyim diye soruyor Taylor. Belki senin telefon numaran falan. Ondan sonra Anna da demiş ki bunun hakkında düşüneceğim. <laughs> Taylor çok tatlı ya. Ben Taylor'ı sevdim. Şimdi Taylor online olduğuna göre ona yazalım. Greg çok korumacı kendi üstünde diyorum. Doğru değil mi? Onunla daha önce hiç çal- çalışmadım değil, tanışmadım. Ama şimdiden ondan nefret ediyorum bile dedi Taylor. Onun yalanlarını ortaya çıkarmakta hangi aşamadayız diyoruz, şey diyor. Onun eski mesajlarını kontrol edebilirim dedim. Ha, oyun kaydedildi bu arada. Bölümü burada bitireceğim. O da dedi ki iyi fikir. Tamam. Offline oldu. Tamam. Oyunda bir sıkıntı olmadığına göre şöyle exit the main menu diyorum. Yes. Ve e, o zaman hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum efendim. Bye bye.